Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri. Takvimim on iki Kasım iki bin yirmi üç Pazarı, saatim sıfır dokuzu göstermekte. Ee, yarından bahsedeceğim sizlere. on üç Kasım iki bin yirmi üç günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Çünkü önemli bir gün, e, dikkate alınması gereken, dikkat edilmesi gereken bir gün. Akrep burcunda bir yeni ay doğacak. Bununla birlikte Güneş Uranüs karşıtlığı yaşanacak. Merkür Lilith karesi yaşanacak. Çok da sevilen etkiler değiller açıkçası. Ee, Uranüs devreye girdiği zaman zaten Uranüs'ten hep bahsediyorum sizlere. Sevmiyoruz Uranüs'ü. Karşıt açıları sevmiyoruz. Akrep burcu zaten sıkıntılı. E, yeni ayın doğması sıkıntılı. Yeni aylar, e, doğal afetler, depremler, e, yeni ay ve dolunay zamanlarında daha çok yaşanıyor maalesef. Bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da yapılan araştırmalarla bu durum kanıtlanmış durumda. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Önce on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günü için genel bir değerlendirme yapacağım. Biraz önce bahsetmiş olduğum gezegen kombinasyonlarının bizlerin ne şekilde etkilediğinden bahsedeceğim ve ilk olarak en iyi açıdan bahsetmek istiyorum. Merkür, iletişim gezegeni Merkür, kara ay olarak bilinen Lilith'le kare açı oluşturacak ve bu zamanda doğru sözcükleri bulmak konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu nedenle pazartesi günü konuşurken doğru sözcükleri bulamazsanız eğer, doğru sözcükleri bulamadığınızı düşünüyorsanız ya da e, yanlış cümleler kurarsanız yanlış anlaşılmalara mahal verebilirsiniz. İnsanların yalanlarını yakalayabilirsiniz ve bunu onların yüzlerine vurabilme şansına sahip olabilirsiniz. Pazartesi günü, yani yarın on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günü. Bununla birlikte Akrep Burcu'nda bir yeni ay doğacak demiştim. Ee, samimi bir yeni ay aslında bizi hayatlarımızı değiştirebilecek bağlar kurmaya teşvik eden bir yeni ay. Güzel anlamda değiştirmesini umut ediyoruz tabii ki hepimizin hayatını. Geçmişi bırakmalı ve yeniden başlamaya hazır olmalıyız. Akrep Burcu'ndaki yeni ayla birlikte yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni gelişmeler. Ee, dolayısıyla Akrep Burcu'nda yeni ay doğduğunda bize diyor ki geçmişi bırak, hadi geçmişi silkele, sonra artık yeniden başla. Sen de yeniden doğ diyor. Sen de hayatında bazı şeyleri yeniden e, ortaya çıkart, yeniden oluştur diyor.
Peki sevmediğimiz açı dediğimiz Güneş-Uranüs karşıtlığı bize neler yaşatacak? Ani değişiklikler en istikrarlı planları bile bozduğunda bu durum bizi biraz şaşırtır arkadaşlar. Yani bir planınız var, çok güzel ilerliyor, her şey çok güzel gelişiyor derken bir bakıyorsunuz öyle ani bir değişiklik yaşanıyor ki e, şaşırabilirsiniz. Aslında şaşkınlığınız biraz böyle gerginliğe de dönüşebilir. E, bu gerginliği önlemek için ne yapabilirsiniz? Meditasyon yapabilirsiniz. Topraklamadan faydalanabilirsiniz. Yani nasıl topraklamadan faydalanıyoruz? Yalın ayak toprakta ya da kumda. Kum da çok etkilidir bu anlamda. Eğer toprak yoksa bulunduğunuz yerde yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, biraz böyle içinizdeki olumsuz enerjiyi, olumsuz gerginliği bu şekilde dışarı atabilirsiniz. Peki on iki burç neler yaşayacak? Ee, hem aldığım notlara ulaşacağım hem de çayımdan bir yudum alacağım sonrasında. Yani birkaç saniye sonra tekrar sizlerle olacağım. Evet, on üç Kasım iki bin yirmi üç günlük burç yorumlarına ilk olarak Koç burcuyla başlayacağım ve teker teker her zaman olduğu gibi on iki burcu değerlendireceğim sizlere. Sevgili koçlar, arkadaşlarınız sizi düşünceleriniz üzerinde dikkate değer bir etkiye sahip olacak özel biriyle tanıştırabilirler. Biraz önce demiştim ya, geçmişi bırakıp artık geleceğe bakmamıza teşvik ediyor bizi. Ee, Akrep burcunda doğacak olan yeni ay. Dolayısıyla E, hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Buna arkadaşlarınız vesile olabilir sevgili Koç burçları. Yatırım yapabilirsiniz bugün ancak e, uygun tavsiyeyi almadan hiçbir şeye yatırım yapmamalısınız. İş yükünü azaltmak için eş, eviniz, bir dakika. İş yükünüzü azaltmak için eşinize ev işlerinde yardımcı olun. Bu biraz tekerleme gibi olmuş. Bununla birlikte paylaşma ve mutluluk duygusunu teşvik edecektir. Birlikte ev işlerini yapmak zaten hayat müşterek. Zaten birçok eş bunu yapıyor ama yine de ben bir hatırlatmak istedim. Sürpriz bir mesaj size tatlı bir e, rüya gibi gelecektir.
Baskın tavrınız meslektaşlarınızdan eleştiri alabilir. Biraz böyle e, çok da böyle gergin olmamaya, baskın olmamaya çalışmalısınız. Ben böyle diyorum, benim dediğim gibi olacak tavrından biraz kaçınmalısınız sevgili koçlar. Bir arkadaşınızla vakit geçirebilirsiniz ancak bu süre zarfında alkol tüketmekten kaçınmalısınız. Çünkü bu sadece sizin için zaman kaybı olacaktır. Eşiniz gerçekten sizin meleğiniz. Eğer bize inanmıyorsanız bugün eşinizi gözlemleyip yaşadıklarınızı deneyimleyerek neden bunu söylediğimizi anlayabilirsiniz sevgili Koç burçları. Boğalar sizinle devam edeceğim. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumları sizin için neler söylüyor? Hemen bakacağım. Hızlı hareket etmeniz sizi motive edecektir sevgili boğalar. Başarıya ulaşmak için fikirlerinizi zamanla değiştirmelisiniz. Bu sayede vizyonunuz genişleyecek, ufkunuz genişleyecek, kişiliğinizi geliştireceksiniz ve zihninizi zenginleştirebileceksiniz. Bir akrabanızdan borç aldıysanız eğer bu parayı bugün her halükarda iade etmek zorunda kalabilirsiniz. Kendinizi yalnız hissettiğinizde ailenizden yardım alın sevgili boğa burçları. Sizi depresyondan kurtaracaktır. Mantıklı kararlar almanıza da yardımcı olacaktır aileniz. Bununla birlikte romantik görüşlerinizin yayınlanmasına izin vermeyin. Yani romantik olarak düşündüğünüz, hissettiğiniz şeyleri çok da fazla paylaşmayın. Paylaşmaktan bir adım geri durun diyorum. İş yerinde zor zamanlar, iş arkadaşlarının yanı, e, size zamanında yardım etmesiyle geçilecektir aslında. Yani e, zor zamanlardan bahsediyorum sizin için sevgili boğalar ama e, evde ailenizle, iş yerinde arkadaşlarınızla destek bulabileceğiniz zamanlar aslında. Mesleki üstünlüğünüzü yeniden kazanmanıza yardımcı olacak arkadaşlarınız. Yoğun hayatınızın ortasında kendinize yeterince zaman ayıracak ve en sevdiğiniz şeyleri yapabileceksiniz. Siz ve eşiniz gerçekten güzel bir yiyecek ya da içecek yer ya da içerseniz bu durumdan sağlığınız olumsuz etkilenebilir. Yediğiniz ya da içtiğiniz şeylerin tazeliğinden, doğallığından emin olun sevgili boğalar. İkizler burcu sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre enerji dolu olacaksınız sevgili İkizler burçları. Ne yaparsanız yapın, genel olarak harcadığınız zamanın yarısı kadar sürede yapabileceksiniz. Yani işlerinizi çok kısa zamanda tamamlayabileceksiniz. Ekonomik açıdan karışık bir gün geçireceksiniz. Gerçekten çok fazla söz verirseniz bugün parasal kar elde edebilirsiniz. Yani E, tamam ben şunu yaparım deyip kazanç sağlayabilirsiniz. Ben bunu yaparım deyip kazanç sağlayabilirsiniz ve yapabilirsiniz de aslında bugün. E, güzel bir enerji. Harika bir gün geçirmek için ailenizle veya yakın arkadaşlarınızla bir araya gelmenizi öneriyorum. Eşinizle dışarı çıkarken düzgün davranın sevgili ikizler. Kadın meslektaşlarınız yeni işlerin tamamlanmasında size yardımcı olacaklardır.
Boş zamanınızda herhangi bir web dizisini cep telefonunuzdan izleyebilirsiniz. Evlilik sadece aynı çatı altında yaşamak değildir. Eşinizle biraz zaman geçirmeniz e, çok önemli olacak sevgili ikizler burçları. Bunu hatırlatmadan geçmek istemedim. Yengeçler, sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre korkudan etkilenen arzu ve hırsınızın olasılığı e, yüksek. Yani arzu ve hırslarınız korktuğunuz için artabilir sevgili yengeç burçları. Bununla başa çıkmak için doğru tavsiyelere ihtiyacınız var. Gün boyunca parasal işlemler sürekli olarak gerçekleşecek ve gün bitiminden sonra yeterince tasarruf edebileceksiniz. Gününüzü dikkatli bir şekilde düzenleyin. Yardımlarını isteyebileceklerine güvenebileceğiniz kişilerle konuşun. Yani kimden yardım isteyebilirsiniz, kim size yardım eder, onlarla konuşun. Her şeyi çok da fazla insana anlatmayın sevgili yengeç burçları. Aşk hayatınızda muhteşem bir gün olacak. Hayal kurmak, ee, biraz böyle gerçekleşmeyecek hayaller kurmak çökmenize sebep olabilir. İşinizi yapmak için başkalarına güvenmeyin. Kendi işinizi kendiniz yapın. Eşinizle geçireceğiniz bolca zamanınız olacak. Sevgiliniz göreceği ilgi ve sevgi karşısında bunalabilir hatta. Eşiniz size dünyada tek olduğunuzu hissettirecek bir şeyler yapabilir sevgili yengeç burçları. Aslan burcu, sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre vücudunuzu yenilemek için tamamen dinlenmeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Aksi takdirde yorgunluk sizde karamsarlığa neden olabilir. Zaten siz öyle bir kişiliğe sahipsiniz ki maalesef bu zamanlarda belki yaşadıklarınızın da etkisiyle nemden nem kapmak diye bir tabir vardır ya. Siz öylesiniz. Her şeyden nem kapıyorsunuz. Herkesten, her sözden hemen şöyle bir ciddileşiyorsunuz. Hemen yapmayın bunu aslanlar. Vallahi ee, bugün yine karamsar olabilirsiniz. Toksik haldeki, yani kullanmadığınız, bir yere atılmış, bir yere bırakılmış eşyalarınızı kaybedebileceğiniz için alkol ve buna benzer herhangi bir maddeyi tüketmekten kaçının sevgili aslan burçları. Başkalarını etkileme yeteneğiniz size ödüller getirecektir. Enerjinizi ve tutkunuzu canlandıracak bir keyif gezisine çıkmanız muhtemel olacak. Hedeflerinize ulaşmak için iyi bir gündesiniz. Hedeflere en kısa sürede ulaşmak için vücudunuzu durmaksızın çalışacak şekilde enerji depolamalısınız, şarj etmelisiniz. Bu konuda arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Moralinizi yükseltecek ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlarınız. Zamana ayak uydurmanız sizin için iyi ama aynı zamanda ailenin önemini anlamak ve onlarla mümkün olduğunca fazla zaman geçirmek de önemli sevgili aslanlar.
Eşiniz tüm tartışmaları unutup sizi sevgiyle kucaklayabilir. Yanınıza geldiğinde hayat gerçekten heyecanlı olacak. E, eşinizin kıymetini, değerini de bilin sevgili aslan burçları. Başaklar sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre zihinsel stresinize karşı atak yapmak için en iyi seçeneklerden biri olduğundan dolayı maneviyattan yardım almanın tam zamanı sevgili Başaklar. Yani, e, daha kısa bir cümle kurmak istersem maneviyat, kendi içinize dönmeniz, e, zihinsel stresinizden kurtulmanız için size iyi gelebilir. Bunun için meditasyon ve yoga zihinsel dayanıklılığınızı arttıracaktır, önerebilirim. Yeterli paranız olmadığını düşünüyorsanız para yönetimi ve tasarruf konusunda bir büyüğünüzden tavsiye alabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde eski bir dost hoş bir ziyarette bulunabilir. Sevgilinize iyi davranın. Küçük manipülasyonlar ve müzakereler beklenmedik kazanımlar getirecektir. Tanıdıklarınızla konuşmanızda bir sakınca yoktur. Ancak en derin sırlarınızı onların niyetini bilmeden paylaşmak sadece zamanınızı ve güveninizi boşa harcamaktan başka bir şey değildir. Herkese güvenemezsiniz sevgili Başak Burçları. Eşinize ciddi bir tartışma yaşayabilirsiniz bugün. Dolayısıyla bir tık dikkatli olmakta fayda var sevgili Başaklar. Terazi burçları sizinle devam edeceğim. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre faydalı bir gün ve uzun süren bir hastalıktan kurtulabilirsiniz sevgili teraziler. Uzun süredir finansal kriz yaşıyorsanız bugün her yerden paraya ulaşabiliyor olacaksınız ve bu da hayatınızdaki pek çok sorunu anında ortadan kaldıracaktır. Akraba ve arkadaşlarınızdan beklenmedik hediyeler alabilirsiniz. Ani romantik karşılaşmalar öngörülüyor bugün sizin için sevgili teraziler. Özellikle iş yerinde ortaya çıkabilecek muhalefet karşısında sağduyulu ve cesur olmalısınız. Keskin gözleminiz başkalarının önünde kalmanıza yardımcı olacaktır. E, yapacağınız gözlemlerle diğer kişilerden daha başarılı, daha ileriyi gören bir e, konuma geçebilirsiniz. Evlilik hayatınız için iyi bir gece uykusuyla birlikte iyi bir akşam yemeği söz konusu olabilir sevgili teraziler. Akrep burcu sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre güveniniz artacak ve ilerlemeniz kesin. Çünkü Akrep burcunda yeni ay doğacak. Akrep burcu herkesten çok siz etkileneceksiniz. Bu durumdan yeni başlangıçlar sizin için söz konusu olabilir ve kendinize güveninizin artacağını da söylemiş olduk. Uzun zamandır finansal kriz yaşıyorsanız bugün her yerden paraya ulaşabileceksiniz. Bu da hayatınızdaki pek çok sorunu anında ortadan kaldıracaktır. Yakın bir akraba daha fazla ilgi talep edebilir sizden ancak destekleyici ve şefkatli olacaktır aynı zamanda. Tatlı aşk hayatınızda egzotika baharatını seveceksiniz. Yani E, aşk hayatınız güzel. Zaten partnerinizle ya da eşinizle güzel şeyler yaşıyorsunuz. Farklı bir şeyler yaşayacaksınız bugün ve bunu da seveceksiniz. Ee, eğer ki hizmet sektöründe çalışıyorsanız, işte bir fabrikada çalışıyor olabilirsiniz. Ee, bunun gibi bir hizmet sektöründe çalışıyorsanız meslektaşlarınız ve iş arkadaşlarınızla ilgili sorunları göz ardı etmemelisiniz. Yani iş arkadaşlarınızla ya da meslektaşlarınızla bazı problemler yaşayabilirsiniz. En sevdiğiniz şeylerden bazılarını yapmaya karar vereceksiniz. Ancak iş yoğunluğundan dolayı bunu yapamayabilirsiniz. Siz ve eşiniz bugünlerde kendinizi pek mutlu hissetmiyorsanız bugün çok eğleneceğinizi söyleyebilirim birlikte. Yay burcuyla devam edeceğim. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sevgili yaylar, sürekli gençliğin sırrı olduğu için kendinizi biraz spora dahil etmelisiniz. Komisyonlardan, temettülerden veya telif ücretlerinden faydalar elde edebilirsiniz. Ebeveynlerin sağlığı iyileşecektir eğer hasta bir anne ya da babanız varsa ve size sevgilerini yağdıracaklar, e, iyileştiklerinde. Belki iyileşmelerine sizin de katkınız olacaktır. Romantik karmaşa mutluluğunuza renk katacak sevgili yaylar. Her bakımdan eksiksiz olduğundan emin olana kadar önemli dosyaları patronunuza teslim etmeyin. Son birkaç gündür çok meşgulseniz eğer sonunda kendi zamanınızın keyfini çıkartabileceksiniz. Eşinizle birlikte eski güzel romantik günlerinizi yeniden yaşayacaksınız sevgili yay burçları. Oğlak burcu sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sevgili Oğlaklar, eğlenmek için dışarı çıkıyorsanız saf zevk ve keyif alabilirsiniz. Bugün çok eğlenebilirsiniz. Finansal kısıtlamalardan kaçınmak için bütçenize sadık kalmanızı öneriyorum. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın sevgili Oğlaklar. Hayata ve işe yaklaşımınızda parlak ve mükemmeliyetçi olmalısınız. Sadık bir kalbe ve başkalarına rehberlik etme ve yardım etme konusunda doğuştan gelen bir dürtüye sahip güzel insani değerler elde edebilirsiniz. Bu otomatik olarak aile hayatınıza uyum sağlayacak, uyum getirecektir bu davranışınız. Aşk hayatınızdaki acı, önemsiz şeyleri affedin sevgili oğlaklar. Patronunuzun iyi ruh hali iş yerindeki tüm ortamın oldukça güzel olmasını sağlayacaktır. Bazı nedenlerden dolayı ofisten erken ayrılabilirsiniz. Dolayısıyla bundan yararlanacak ve aile üyelerinizle pikniğe veya geziye çıkacaksınız. Eşiniz hiç bugünkü kadar harika olmamıştı sevgili Oğlak burçları.
Evet, bu arada çayımı da bitirmiş <laughs> oldum. Sevgili kovalar, sizinle devam ediyorum. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre iş yerinde sizden büyüklerin baskısı ve evdeki anlaşmazlıklar strese neden olabilir ve bu da iş konsantrasyonunuzu bozabilir. Bugün yapılan yatırım refahınızı ve finansal güvenliğinizi arttıracaktır. Ama yatırım yaparken mutlaka güvenilir kişilerden tavsiye almalısınız. Eşin neşe vermek için çaba gösterdiği mutluluk dolu bir gün. Dolayısıyla lütfen siz de eşinizin size karşı olan, e, yaptığı güzel şeyleri görmezden gelmeyin. Verdiğiniz sözlerin hiçbirini yerine getiremeyeceksiniz ve bu durum sevgilinizi huysuzlaştırabilir sevgili kovalar. E, hak ediyorsanız eğer iş yerinde promosyon veya parasal faydaları elde edebilirsiniz. Geçmişinizden birinin sizinle iletişime geçmesi ve unutulmaz bir gün geçirmeniz söz konusu olabilir. İş baskısı uzun zamandır evlilik hayatınızı engelliyor. Ancak bugün tüm mağduriyetler ortadan kalkacak, eşinizle güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Son burcumuz sevgili Balık burcu tabii ki. on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günlük burç yorumlarına göre aşırı yemekten ve yüksek kalorili beslenmeden kaçınmalısınız sevgili balıklar. Banka işlemlerinin çok dikkatli yapılması gereken bir gün. Eski bir arkadaşınız akşam sizi arayabilir ve nostaljik anılar yaşatabilir size. Bazı doğal güzellikler karşısında gözlerinizin kamaşması muhtemel olacak. Büyük arazi anlaşmalarını bir araya getirebilecek ve birçok insanı eğlence projelerinde koordine edebilecek konumda olacaksınız. Ailenize yeterince zaman ayırmakta, e, ayıramadığınız için suçlanıyorsanız eğer onlarla kaliteli anlar geçirmeyi düşünebilirsiniz. Bazı önemli işlerin ortaya çıkması nedeniyle planınız başarılı olacaktır yine de. Ailenize söz vermiş de olsanız e, yerine getiremeyebilirsiniz maalesef. Kadınlar Venüs'ten, erkeklerse Mars'tandır ama Venüs ve Mars birbirine karışacak bugün. Yani aşk ve savaş, partnerinizle ya da eşinizle böyle e, hem savaşçıl bir enerji hem de yine de e, çok romantik dakikalar, anlar geçirebilirsiniz sevgili balık burçları. on iki burç için söyleyeceklerim bu kadardı. E, hem burcunuzla ilgili yaptığım yorumları hem de videomun başında anlattığım genel değerlendirmeleri mutlaka dikkate alarak gününüzü e, entegre edin. Tekrar görüşeceğiz sizlerle. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bay bay.